Gel dedin geldik kral. Şimdi sen mahallenin başında duracaksın. Ben kendi işimi yapacağım. Sen de bana yardımcı olacaksın. Yoksa seni o tahttan indiririm kral. Ama yere değil ha. Yerin yedi kat altına. Benim işime yarıyorsan varsın. Yaramıyorsan yoksun.
Kefalet with Production.
Ben kendi işimi yapacağım. Sen de bana yardımcı olacaksın. Yoksa seni o tahttan indiririm kral. Ama yere değil ha. Yerin yedi kat altına.
Siker siker öldürün demediniz mi oğlum, bunlar bizi siker siker öldürdü. Amına kodum köpekler ha.